Ne kadar güzel bir sabah. Acaba arkadaşlarım ne yapıyordur? Oho, daha kimse uyanmamış. En iyisi ben de gidip uyuyayım. Uyandıktan sonra. Oh, kesin uyanmışlardır. Sahip! Ay! Ah, sen ne ara geldin? Ya ne yapayım, seni özledim ya. Hadi gel kahvaltımızı yapalım. Ben senin mamanı hazırlayayım. Tamam, geliyorum. Buradasın değil mi? Herkes uyanmış. En iyisi ben de uyanayım. Ay, yine hep başıma bu geliyor zaten. Kaza. Oo, küçük köpeğim. Sen de uyanmışsın. Evet sahip, evet ben de uyandım. Neyse bizim büyük prensesimizi bekleyelim. Ah. Ay, herkes uyanmış. Bak ya, makyaj malzemeni bile. Ay! Allah! Yine mi? Ay, sandalye düşmüş. Yine mi? Ay evet, yine. Acaba Bay Dedektif ne yapıyordur? Ya da arkandaki şeyi görüyor musun? Yordu. Ya öf ya. Hep düşüyorum. Şu kulübeyi de bir çeksem. Heh. Ya da buraya geçeyim. Heh. Ya ne saçmalıyor. <laughs> Ben döktüm. Durun düzelteyim. Ya öf. Öf öf öf. Neyse biz alışverişe gidiyoruz. Hiç kahvaltılığımız yok. Evet, hem de Bay Dedektif'le. Bye. Ya bir şey demeden gittiler ya. Kolum ağrıyor. Ay, bir şey demeden gittiler. Neyse. Bay Dedektif. Kahvaltınızı yaptınız mı? He, yaptık yaptık.
Ay evet yaptık. Yine her zamanki gibi alışverişe gideceksiniz değil mi? <clears throat> Evet. Bak ay. Bak sakın evde yaramazlık yapma, tamam mı? Evet, Bay Dedektif doğru söylüyor. Hep yaramazlık yapıyorsunuz. Bizim toplamamıza karar veriyorsunuz. Tam da öyle düşünmüştüm ben de. Öf tamam ya. Her gün bunu söylemeyin. Tamam. Hay merhaba kanka. Hay merhaba. Hay ilk defa minişiz değil mi? Evet ilk defa. Ya da bu kulübe niye böyle? Ay elim gözüktü. Ama neyse gel evi dağıtalım biz. Evet doğru söylüyorsun. Geliyorum ben de. Ay arkadaşlar hastayım. Boğazım acıyor ama geçti biraz, özür dilerim. <sighs> Neyse. Ama ne diyorum ben? Hadi ya bir videomuza geçelim. <sighs> Hadi dağıtalım şu evi. Ama birincisi kamera koyarlarsa eğer yıkalım. Tamam ama nasıl yıkacağız? Ben çözerim işi. Bir çekiç alalım, sonra o çekiçle yıkarız. Tam doğru söylüyorsun. Hadi gel bakalım, yıkma zamanı. Ama ilk önce kameranın gelmesini bekleyelim. Evet. Gel şurada oynuyormuş gibi yapalım. Kameraları hazırladınız mı? Hazırladık hazırladık. Şimdi burada kayıtlara bakacağız. Bakalım bizim köpekler ne yapıyor? Ay, ay dur. Bay Dedektif gerçekten de çok akıllısın bizden bile. Evet tam da onu diyecektim. Ay dur. Ve ay, dur. Ay, ay, ve sonuncu. Yıktım. Oo canıma değsin. Oh oh. Evet ya ama sabahtan beridir gelmiyorlar. Evet sabahtan beridir gelmiyorlar. Bakalım şimdi ne yapıyormuş. Çocuklar. Ay ne kadar da güzel oynuyorsunuz böyle. Hay evet teyze evet. Size yaş mamanızı vermeyi unutmuşum. Buyurun. Geldim.
Ha, yaş mama en sevmezim. Hem kedi mamasıymış. Gel yoğurdu yiyelim. Ay sandalye de düştü. Oh. Ye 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 ye. Ye babam ye ye ye. Ye sen ya. Elif gözük. Yes ya. Ye. Ye babam ye ye. Dök dök. Ay pis oldu. Gel burada yiyelim. Ha. Zaten biz köpeğiz. Pis şeyleri yemeyi çok severiz. Evet. Tamam. Bir yemek çiğneme sesleri geliyor. Ben de duyuyorum. Kulaklarınızı ayrı açın. Yoksa köpeklerimizi mi yiyorlar? Bence de bir koşuda gidip bakalım. Tamam. Wow! Lan nereye gidiyorsunuz? Çocuklar. Ay. <gasps> Ne oldu? Şimdi yandık. Çocuklar biz size evi dağıtmayın demedik be. Aa! Kaçın! Kaç! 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 Hay Prenses Charles. Niye böyle yapıyorsun? Bak köpekler korktu işte. Doğru söylüyorsun Bay Dedektif. Bir daha asla yapmayacağım. Bence de gelin şuraları toplayalım artık. Olamaz arkadaşlar, kötü yağmur yağıyor. Burayı hemen toplamalıyız. Bence de köpekleri de alalım eve. Hadi gelin çabuk toplayalım. Ay elim gözüküyor arkadaşlar. Köpekler gelin gelin. Size yaptığım için özür dilerim. Hayır gelmeyeceğiz seninle. Tamam. Gel bakalım küçük köpekler. Size köpek maması aldım. Ne? Köpek maması mı? Ama evde. Gelin. Geliyoruz.
İyi plan yaptık. Duydum, plan yaptılar. Ama yine de çok kötü yağmur yağıyor. En iyisi girelim eve. Şimdi de evimizi biz yıktık. Evet. Ne güzel yuvalık evimiz vardı be. Şurada dursun. Ay arkadaşlar durun, minişleri çek. Ya kendim... Oy. Sonunda kendimi çekemedim. Ama ne diyorum, o kısmı sileriz. Hadi. Boş verin. Ya en iyisi video çekmeyelim. Siz hiç abone yapmıyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Yorum yapmıyorsunuz ve bildirimleri açmıyorsunuz.